Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz yeni halka arz olan hisse senetlerden biri VBZT yazılım. Bu hisse senedi şu an için performans olarak gayet iyi arkadaşlar. Yukarıda bir direnci var. Kırması gereken, bakın direnci kıramaması halinde aşağı gelebilir. Ve aşağıda gelirse tabii geleceği destek noktalarını da çizdim ben ama bizim için ben şu an hisse iyi kapatmış arkadaşlar. Bugün de tavan kapatmış. Ve yarın yukarıdaki direncini muhtemelen kırar arkadaşlar. Çok fazla yukarısında bir direnci yok zaten. Bizim için dikkat etmemiz gereken şu üstteki kanal var ya arkadaşlar. Şu üstteki kanal direncini kırıp kırmaması. Yani kıramazsa tekrardan aynen bu şekilde olduğu gibi bir düzeltme yapabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Öncelikle geçmesi gereken, yarın için geçmesi gereken direnç şu arkadaşlar. Evet, hisse senedi şu an tam burada. Yarın ne yapması lazım? Geçer arkadaşlar ya. Hiçbir şey değil ki ya. 19.44'ü geçtiği zaman üst kanala geçmiş demektir. 19.44'de de bu hisse geçer. Yani niye geçmesin yani? 19.44'ü geçmesi lazım. 19.44'ü geçerse bir sonraki hedefi 19.75. Yani bu yakın arkadaşlar. Bunu yazmama gerek yok ya. Bunu yazmama gerek yok ama gene de yazayım. 19.75. Çünkü tavan kapattığı için alıcısı da olduğu için bu rakamları geçmesi zaten kolay arkadaşlar. Bunlar geçerse sıkıntı değil. Bizim için asıl önemli olan şey işte şuradaki direnci var ya arkadaşlar. Bu direncini geçip üzerinde kalabilmesi önemli. Bunu geçip üzerinde kalırsa daha iyi. 22.35. Ya bu hissede ondan sonra daha farklı rakamlardan konuşabiliriz ama şu an için değil arkadaşlar. Evet, 3 tane yukarıda verdim. Peki olumsuz senaryo şu an için görünmüyor. Şu an tavan kapatmış. Yani ama muhtemelen yukarıdaki direncini geçecek ama ben gene de aşağıdakini vereyim arkadaşlar. Hani hissede görülen kötü yeri bilginiz olsun neresi olduğunu, ona göre artık tedbirinizi alırsınız. Aşağıda 17'si var. 17'yi kırması halinde bir sonraki desteği 16.51, 16.51'de kırması halinde 15, 15, 15 var arkadaşlar. Bizim şu an hani diyoruz ya her zaman bu videoda farklı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda biliyorsunuz aşağı yön aşağı aşağı bakmamız lazım diyor ya. <laughs> Şu an yukarı bakabiliriz inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Endeksle ilgili sıkıntı olmasa yarın da bu direncini geçecektir ise şu kanala girecektir. Bu kanalda da işte şu direncini kıramamış arkadaşlar. Bakın şurada fitilleri saymayın. Geri toplamış hemen. Kırıp üzerinde kalması lazım. Kıramazsa maalesef ki aşağıda bu şekilde şu an benim verdiğim rakamları görmez de bakın ben ne dedim, 16'lar dedim ya. Aynen bu şekilde bir aşağı doğru getirirlerse, yukarıdaki kanalı kıramayıp getirirlerse 16 dediğim nokta 18 de olabilir arkadaşlar. Rakamlar değişebilir. Bakın o rakam da farklılık olabilir.
Ama bizim için bu kanal işte şu kanal çizgisi arkadaşlar kırıp kırmaması ya da yukarıyı kırıp kırmaması önemli. Kırarsa güzel yerleri var mı? Var. Güzel hedefleri var ama öncelikle bir kırsın arkadaşlar. Çünkü kıramıyor. Evet. Bunları da yazalım. Kötü bir hisse değil. İyi bir hisse ama kıramıyor. 16, 19, 44. Bunu kıracaktır arkadaşlar ya. Bunu kırar. Sıkıntı değil. Zaten 19'da kapatmış. Taban kapatmış. Bunlar açılışta bile kırar bunu. Sorun değil ki. Bunu açılışta bile, hatta açılmadan önce bile yeşil açıp burayı kırar. Bizim için işte önemli olan şu 22.35 var ya, asıl bizim dikkat etmemiz gereken 22.35'i kırıp üzerinde kalabilir mi acaba? O işte önemli. Kalamaması durumunda aşağıdaki destek noktalarını test edebilir. 17, 16.51. Onları bir kez daha kontrol edeyim arkadaşlar, o rakamları. Ve 15. Şöyle kontrol edeceğim. Bakın eğer hani hisse burayı kırar, buradaki direncini kırar, yukarıdaki dirence takılır ise bu şekilde hareket yaparsa ben ne dedim aşağıda? Mesela aşağıdaki hedef destek noktası 17 vermişim. 17'de görmez arkadaşlar. Ne de görür? Mesela 18, 19'da, 20'de görür. Bu rakam değişir. Çok farklılaşır yani. Bu destek noktası çok farklılaşır. O yüzden dolayı da bir de yavaş bakın bu şekilde yavaş gelirse o rakam farklılaşır. 19 olur. 18 olur. Aşağıda verdiğim 15-16 noktası 18 olabilir. Yani değişebilir. Bizim için buradaki trend çizgiler önemli. Daha takip etmemiz gereken. Burayı takip ederseniz daha sağlıklı kesin rakam veririz ama hafta hafta incelemem lazım tabii. Ama yarın için ben sıkıntı görmüyorum. Yarın için bu kanalı kıracaktır. Çok performansı gayet iyi. Yani endeks sorunu çıkar. Endeks sorunu çıkarsa bile gene yeşil kapatır, gene kırar arkadaşlar burayı. Kırar ya. Kırar. Kırar da işte burayı kırar mı onu bilemiyorum işte. Orayı gözlemlemek lazım. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu videolara like atarak kanalıma abone olursanız, destek olursanız mutlu olurum. Farklı bir hisse analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.